Biliyorsunuz ben ruhban okulunda okuyorum. David'le bir gün Papaz Richard'ın yanına gittik. Ben sağ haçıyım, o sol haçı. Kol anlamında yani, kolu gibi. Neyse David kutsal su içmiş gibi birden papaz oldu. Papazla. Günah çıkarma kabinine işedi. İki tane tapınak şövalyesi David'i sağ kolundan tuttular. Bir de sol kolundan. Ben de bakıyorum tabii, dayanamadım. Bir de tabii bu hafta Diriliş Ertuğrul'da izlemişim. Gaza geldim. Şöyle açıldım. Birini indirdim. Şövalyeleri görmeniz lazım. Dellendiler, fıttırdılar. İç ceplerinden neşter çıkarttılar. Tabii bizi yalnız sandılar. Pazar, kutsal pazardı. Teksasların günah çıkartma ayini vardı. Tüm dostlarım geldi. Baktım ki herkesi parçalayacaklar. Durun dedim. Sakin olun. Buraya zaten günah çıkartmaya geldiniz. Düşünsenize, bir papaza bütün <laughs> Teksas geldi. Arkama. Şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü kilisede ben çalışıyorum, ben temizliyorum. Hepsinin günahlarını biliyorum. Onlar beni vaftiz çocuğu bilir. Ben onları büyük annem gibi severim. Bu çayı kutsal suyla mı yaptınız?